Herakles'in 12 görevi efsanesini duymuşsunuzdur. Peki bu görevlerden ilkinin ona en ikonik görünümünü kazandıran Nemea aslanı olduğunu biliyor muydunuz? Hikayeye göre bu aslan öyle güçlüydü ki postuna ne ok ne de kılıç işliyordu. Herakles bu yenilmez canavarla yüzleşmek için Nemea Vadisi'ne gitti. Önce oklarını denedi, oklar aslanın derisinden geri sekti. Sonra kılıcını çekti ama kılıç aslanın postuna değince bükülüverdi. Meşe sopası bile aslanın kafasında parçalandı. Herakles anladı ki bu canavarı kaba kuvvetle yenemeyecek. Zekasını ve inanılmaz gücünü kullanarak aslanı mağarasına sıkıştırdı ve çıplak elleriyle boğarak efsanevi görevini tamamladı. Bu yenilmez postu da aslanın kendi pençeleriyle yüzerek kendisine zırh yaptı. İşte Herakles'in o meşhur aslan postuyla tasvir edilmesinin ardındaki efsane budur. Daha fazla mitolojik hikaye için takipte kalmayı unutmayın.